Aynen.
Burada burada.
Down o.
Ne kadar çok adam var, kafayı yiyeceğim şimdi.
Contact! Contact!
Gir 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 içeri, sağında self bastı.
Canı bir. Nasıl ya? Nasıl ya? Canı bir.
Taking shots here. Stun thrown. Threat.
Lanet olsun ya.
Direkt üstünde abi Osman abi. Üstünün karşısı.
Contact! Contact!
Benim silahları alamam tabii.
Oğlum soldan geliyorlar. Mavili kim?
Silah var mı bu adamın?
Ya nasıl öldürüyorsun beni ya?
Neresi lan?
Troops in contact.
Dağın orası.
Okan abinin ilerisi. Orası mı daha?
Solumdalar aynen.
Dağını alsanız oradaki.
Görmüyorum ki ben. Arkasını gördüm.
Önümdeki çadır.
Selim solunda. Armor yoktu.
Burada burada canı bir, canı bir. Abi o. Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor. Pushlayın pushlayın kaldır.
Oğlum arkamdan vurdular lan. Hay ananı be. Hay ananı be. Sürünüyor.
Önüne gelecek önüne gelecek. Ay bu nasıl bir alan ya?
Şurada silah var.
Field upgrade here. Marking small caliber rounds.
Armor box attım.
Marking armor.
Kırık adam. Okan al onu. Silahını alırsın. Abi soldan herkes geçecek.
Ay ne uziymiş, ne kadar çok uzi ya.
Dikkat edin bak.
Coordinates marked. Hostile.
Abi güzel bir... Şurada şey var. Armor box var.
Marking armor.
Oğlum çok güzel indirdik orayı. Silahlarını bir lootlasaydık mükemmel. Abi snipe yemeyin. Snipe yemeyin. En sağdan. Hemen direğin dibinde adam. Şurada.
Burada adam var, grup var.
Şu direğin dibinde adam.
Coordinates marked.
Bende bende bende. Direkt karşı. Alan içindeki tek bina. ARM bitti.
3 takım var ya. Sağ.
Düştü düştü o Selim.
Dikkat edin, sağımızda var. Çatı. Çatıya dikkat.
Bak içerideler.
Tamam, oraya da bakıyorum. Çatıya da bakıyorum.
Mermim bitecek benim ya.
Okan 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 Okan, hayır Okan.
Okan düşersin. Kaldırsaydın ya. Pencereye bakıyorum ben.
Keşke ben kaldırmaya geldin sandım lan.
Down aldım bu arada içeride.
Kırık. Burki'nin yanındaki.
Burada burada önümde. Önümde.
Geliyorum o tarafa lan.
Çıktı çıktı.
Geliyorum.
Mermim bitti benim ya. Arkadaşı down, onu kaldıracak.
Sağın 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 sıkıyor. Atlayalım mı?
Bak fight'tasınlar, bırak. 4'e 4, 4'e 2 alamayız yoksa. Soldakileri sıkma. Sıkma abi onları, sıkma sıkma.
<laughs>
Abi fena stun yedim ha.
Down biri.
Ses var.
Threat. We're a long way from the safe zone. Move it.
Geliyor
Bak biri sağdan
Sağda
geliyor sağda, evet.
geliyor.
biri, en sağda biri.
Marking rendezvous.
Tek kaldı.
O da alan ölecek.
Burak abi yine killerimi çalmışsın.
Ya hadi orada. <laughs> Bu sefer şeyim demecim iyi.
Damage'a bak. Damage'a bak. Benim daha fazla. Kaç fazla? Bakalım gelmiş.
Abi MP7 var ya, mükemmel ya.
Hmm. Çatıyı ne yapmışlar ama? Son abi o M13'ü ben bıraktım. Baya kötüydü yani.
Ulan alacak silah yoktu ya. Scar'ın ADS'i kötü diye bıraktım ya. Ama bırakmasam adamları alırdım. Demeci yüksek diye uzaktan sıktığımda.
Hmm. Biz sağdakileri öldürseydik üsttekiler de
プレイステーション。